Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte business tour arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncu arkadaşlık teklif etmek için resmini tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesini tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse oyun arkadaşı business Tour'da rahatlıkla olabilir. Herhangi bir sorunda business Tour'un support bölümünden detaylı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.